Evet arkadaşlar, bu sadece çok gizli şey yapıyor. Batız kadar asa yapıyor Muşaki. Muşaki de tabii de onu dosyası ya. Yanlış taktım tabii. Dosyayı biraz daha uzak oldu sadece. Hı, işte adı. Onu da şu. Evet, şimdi arası boyuyoruz. Tamam bu. Evet arkadaşlar, yaptım sonra. Hala kahve yeri boyadım. Şimdi alta biraz sarı edeceğiz. Biraz sarı boyadım. Evet arkadaşlar, şimdi daha yapacağız. Biraz sarı. Biraz biraz kırmızı. Daha yapayım biraz. Biraz sarı. Biraz şurası sarı yaptım. Evet arkadaşlar, biraz yaptım. Şimdi kırmızına sarı daha yaptım. Bunu aslı ise burada haberiniz olsun. Biraz sarı. Birazcık azıcık kırmızı. Azıcık da sarı.
Tamam oldu. Şimdi bir sarı pitette yapacağız. Tam şu anda yere düştü. Sarı pitette kardeli burada. Söyledim mi siyahla turuncu da bir zaman kardeli oluyor. Ya arası nasıl tutları söylüyorum. Bu arada haberiniz olsun ki bu herife çok uğraşıyoruz ya tatlı oturttu ya. Ne hidayet çekiyorum ben artık. Ya Yahudi ya. Güzel şeyler çıkıyor. Lütfen bunu belli belli. Ne oldu bu tatlılık işi belli. Ne oldu? Ya şimdi sıkacağız. Şu altta şey şu kadar. Evet, iyi de asası yaptım. Şimdi onu kraliyette yapacağız. Şöyle bu arada kardeli kırmızı karıştırırsınız. Böyle oluyor. Biraz ölçü orada. Ben şöyle aldım. Haberiniz olsun. Yine elbisesi de şeyde yaptım. Değil mi? Şu şey matasla teslim. Şimdi yapacağız. Dikeceğiz. Şu şeyi ondan sonra buraya dikeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar şurası gitti. Şimdi burası. Burası gitti kaldı. Arkası çevireceğiz ilk seferde. Derse. Hadi arkası. Evet arkadaşlar arkası çevirdim sonra böyle oldu. Şimdi bunu diktim. Arkadaşlar bastım böyle. Şu bu. Arıyorsunuz. Ondan sonra elinize bastırıyorsunuz. Böyle oluyor. Hadi gittiğimiz hayatı. Aslında yakında e, şurada şu isteyeceğiz. Ondan sonra onu bir alırsa ondan sonra değil de çıkaracağız, çekeceğiz ya da bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar bitti şu anda Baykuş kadı idarım. O yüzden beğendiyseniz beğendiyseniz ya da oturuyorsa ya üstüne bakın size haberiniz.